Beyin tümörlerinde tekrar etme var mıdır? Olabilir tabii ki. Şimdi beyin tümörlerinde patoloji çok önemli. Eğer iyi huylu bir tümörse ve tamamen çıktıysa tekrar etme diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bitmiştir tümör. İyi huylu değilse, tekrarlayabilen tarzdaysa, halk arasında dişi denilen tümörse ne kadar çıkartırsanız çıkarın tekrarlayacaktır. Ama bu şu demek değildir. O zaman niye ameliyat ediyoruz? E tabii ki şimdi e, tümörü ne kadar çok çıkarırsanız tekrarlayacak süre daha da uzuyor. Yani on yıl sonra tekrarlıyor, üç yıl sonra tekrarlıyor tümörün tipine göre. Ama eğer tümörü orada bırakırsanız, ellemezseniz bu daha süratle büyüyecek. Özellikle orta dereceli tümörlerde, iyi huyluyla kötü huylu arasında olan tümörleri mümkün olduğu kadar çok çıkartmak lazım. Diğerlerini de öyle. Bunların kendiliğinden daha kötü huylu tümöre dönme olasılıkları var. O nedenle mümkün olduğu kadar çıkartmak çok önemli. Tabii ki cerrahi hala hazırda, yani bin dokuz yüz elliden beri hala hazırda beyin tümörlerinde en önemli yöntem. Çünkü ilaç tedavilerinin mesela lösemideki olduğu gibi etkili olması hala hazırda elde edilmiş bir başarı değil beyin tümörleri için. Ama diğer hastalıklarda güzel ilaçlar bulunuyor ama beyin tümörleriyle ilgili çalışmalar çok fazla ama hala hazırda etkili bir, tamamen ortadan kaldıracak, hastalığı ortadan kaldıracak etkili bir tümör ilacı henüz ne yazık ki yok.